Merhaba arkadaşlar, Ruh Zafer'e hoş geldiniz. Bugün zihnin büyüleyici dünyasını ve onu nasıl keskin ve sağlıklı tutabileceğimizi araştırıyoruz. Kendinizi daha genç ve daha canlı hissetmenize yardımcı olacak içgörülerle dolu, aydınlatıcı bir tartışma olacak. Ama konuya dalmadan önce size şunu sormama izin verin. Yenilenmiş, enerji dolu ve dünyayla yüzleşmeye hazır hissetmek ister misiniz? Cevabınız kocaman bir evet ise o zaman kesinlikle doğru yerdesiniz. Hepimiz meyvelerin bizim için iyi olduğunu biliyoruz, ancak bazı meyvelerin aslında yaşlanma sürecini yavaşlatabildiğini biliyor muydunuz? Bu doğru. Bugün optimum sağlık ve canlılık için günlük beslenmenize eklemeniz gereken yaşlanma karşıtı en önemli üç meyveyi sizlerle paylaşmanın heyecanını yaşıyorum. Ama bu muhteşem meyveleri açıklamadan önce bir soru sormama izin verin. Bunların ne olduğunu tahmin edebilir misiniz? Biz bu ilgi çekici konuyu daha detaylı incelerken bir dakikanızı ayırıp bunun üzerinde düşünün. Bunlar sadece sıradan meyveler değil. Cildiniz, enerji seviyeniz ve genel sağlığınız için harikalar yaratabilecek antioksidanlar, vitaminler ve minerallerle dolu beslenme güçleridir. Onlar hakkında daha fazlasını ve yaşam kalitenizi nasıl artırabileceklerini öğrenmeye hazır mısınız? Umarım öyledir çünkü bir ziyafet içindesiniz. Yaşlanma karşıtı süper yiyecekler listemizin ilk sırasında mütevazi kuru üzüm var. Kuru üzümü diğer meyvelerden ayıran şeyin ne olduğunu merak ediyor olabilirsiniz, gelin bunu birlikte inceleyelim. Küçük boyutlarına rağmen kuru üzüm, çoğu zaman gözden kaçan besinsel faydalarla doludur. Özellikle genel sağlıklarına öncelik veren ve yaşlanma belirtileriyle mücadele etmek isteyenler için dengeli beslenmeye mükemmel bir katkıdır. Kuru üzümün sağlığa en dikkat çekici faydalarından biri, sindirimi destekleme yeteneğidir. Kuru üzüm, yüksek lif içeriği sayesinde düzenli bağırsak hareketlerini teşvik ederek ve kabızlığı önleyerek bağırsak sağlığına destek olur. Ödüllerden yararlanmak için günlük diyetinize üç ila dört yemek kaşığı kuru üzüm eklemeyi hedefleyin. Hatta onları hafifçe kaynatarak veya birkaç saat suda bekleterek besin değerlerini artırabilirsiniz. Böylece vücudunuzun sundukları besin maddelerini emmesi kolaylaşır. Kuru üzüm, sindirime yardımcı olma rolünün yanı sıra özellikle bireyler yaşlandıkça zihinsel sağlığı destekleme konusunda da umut verici bir potansiyel göstermektedir. Çalışmalar, kişinin beslenmesine düzenli olarak kuru üzüm eklemenin bilişsel faydalar sağlayabileceğini göstermiştir. Bu, özellikle yaşlanmayla birlikte hafıza kaybıyla ilgili yaygın endişe göz önüne alındığında geçerlidir.
Bu bilişsel artış, kuru üzümde bulunan ve yaşla ilişkili bilişsel bozulmanın temel nedeni olan oksidatif stresi ortadan kaldırmaya yardımcı olan yüksek seviyedeki antioksidanlara ve fitokimyasallara atfedilir. Bununla birlikte özellikle yüksek lifli gıdalara alışkın olmayan bireyler için kuru üzümün küçük bir miktarla başlayıp yavaş yavaş önerilen miktara kadar artırılarak diyete yavaş yavaş dahil edilmesi önemlidir. Diyabetli bireylerin doğal şeker içeriği nedeniyle kuru üzümü diyetlerine dahil etmeden önce bir sağlık uzmanından rehberlik alması da önemlidir. Diğerleri için bu miktarda kuru üzüm tüketmek kalp sağlığını önemli ölçüde artırabilir ve genellikle güvenli kabul edilir. Ayrıca kuru üzüm, sağlıklı kan basıncı seviyelerini korumak için gerekli olan zengin potasyum içeriğinin yanı sıra kolesterol seviyelerini kontrol etmeye yardımcı olan diyet lifi içerir. American Journal of Clinical Nutrition'da yayınlanan çalışmalar da dahil olmak üzere araştırma bulguları, düzenli kuru üzüm tüketiminin kan basıncının düzenlenmesi üzerindeki olumlu etkisini ortaya koymuştur. Ek olarak kuru üzüm, bireyler yaşlandıkça önemi giderek artan kemik sağlığının desteklenmesinde yararlı bir rol oynar. Güçlü kemiklerin korunması için hayati önem taşıyan bir mineral olan bor içerirler. Bor, kemik yoğunluğunun korunmasında anahtar elementler olan kalsiyum, magnezyum ve fosforun metabolizmasında etkilidir. Tıp ve Biyolojide Eser Elementler dergisinde yayınlanan bilimsel araştırma, borun osteoporoz gibi yaşa bağlı kemik bozukluklarının önlenmesindeki öneminin altını çizdi. Ayrıca kuru üzüm, aneminin, özellikle de dünya çapında yaygın olan demir eksikliği anemisinin yönetilmesi ve önlenmesinde değerli bir besin takviyesi olarak hizmet eder. Kuru üzüm, kırmızı kan hücrelerinin üretimi için gerekli olan iyi bir demir kaynağıdır. Çok sayıda bilimsel çalışma, düzenli kuru üzüm tüketiminin bu durumu kontrol etmeye yardımcı olabileceğini ve böylece anemiyle ilişkili halsizlik ve yorgunluğun hafifletilebileceğini göstermiştir. Özetle, kişinin günlük diyetine kuru üzüm eklemek, sindirime yardımcı olmanın ötesinde çok sayıda sağlık faydası sunar. Zihinsel keskinliği ve kalp sağlığını desteklemekten kemik gücünü desteklemeye ve anemiyle mücadeleye kadar kuru üzüm, özellikle yaşlanmanın getirdiği zorluklarla mücadele eden ve genel refahı korumak isteyenler için dengeli bir beslenmeye besleyici bir katkı görevi görür. Limonlar uzun zamandır meyve dünyasında bir beslenme merkezi olarak kabul ediliyor ve bireyler elli yaş ve üzerine ulaştıkça faydaları daha da belirginleşiyor. Bu narenciye meyvesinin neden böyle bir iddiayı hak ettiğini, özellikle de yaşlanma ve genel refah bağlamında daha derinlemesine inceleyelim.
Limonların parladığı başlıca alanlardan biri, yaşla birlikte daha yaygın hale gelen bir endişe olan tansiyon yönetimi alanıdır. Limonlar, özellikle taze limon suyu biçimindeki düzenli tüketimin, kan basıncı seviyelerinin daha iyi düzenlenmesiyle ilişkilendirilmesiyle bu konuda önemli bir destek sağlar. Yaşın sıklıkla kan basıncında doğal bir artışa neden olması ve bunu sağlıklı bir aralıkta tutmak, uzun vadeli kardiyovasküler sağlığı ve genel sağlığı korumak için çok önemli olduğundan bu çok büyük önem taşıyor. Limon, kan basıncının ötesinde, vücudun savunmasının yaşla birlikte zayıflaması nedeniyle giderek daha önemli hale gelen olağanüstü bağışıklık sistemini güçlendirici özelliklere sahiptir. Limonlarda bulunan sayısız bağışıklık sistemini uyarıcı bileşen arasında, yüksek C vitamini içeriği, elli yaşını geçen bireylerde vücudun hastalıklardan ve enfeksiyonlardan korunma yeteneğini desteklemek için özellikle hayati öneme sahip olarak öne çıkıyor. Bağışıklık sistemini güçlendirmek daha da zorunlu hale geliyor ve limonları bağışıklık direncini arttırmada değerli bir diyet müttefiki haline getiriyor. Dahası, limonlar özellikle yaşamın sonraki aşamalarında genel refahı önemli ölçüde etkileyebilecek bir özellik olan sindirim sağlığının desteklenmesinde çok önemli bir rol oynar. Limon suyunda bulunan doğal asitler ve enzimler daha düzgün sindirimi kolaylaştırır, sindirim rahatsızlığı veya sorunları yaşayabilen yaşlı bireylere rahatlama sağlar. Dahası, gelişmiş sindirim, yalnızca sindirim sorunlarını hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda zaman içinde optimal sağlık ve canlılığın sürdürülmesi için hayati önem taşıyan temel besinlerin emilimini de artırır. Sindirime olan faydalarının yanı sıra limon, kilo kontrolünde de değerli bir varlık olarak ortaya çıkıyor ve bu endişe genellikle yaşlandıkça daha da zorlaşıyor. Limon, pektin adı verilen, iştahı düzenlemeye ve tokluk hissini artırmaya yardımcı olan çözünür bir lif içerir. Metabolizma hızı yaşla birlikte düşme eğiliminde olduğundan, bu özellik yaşlı bireyler için özel bir öneme sahiptir. Bu da başarılı kilo yönetimini daha göz korkutucu bir çaba haline getirir. Temelde, limonları kişinin diyet rejimine entegre etmek, gelişmiş kan basıncı düzenlemesi ve gelişmiş bağışıklıktan, daha iyi sindirim sağlığına ve kilo yönetimi desteğine kadar çok sayıda sağlık faydası sağlayabilir. Bireyler yaşlanma yolculuğunda ilerledikçe, limon gibi besin açısından zengin gıdalara öncelik vermek, canlılığı, dayanıklılığı ve genel yaşam kalitesini korumak için giderek daha önemli hale geliyor. Yaşlanma süreci söz konusu olduğunda, limonun antioksidan özelliği temel bir özellik olarak ortaya çıkıyor. Flavonoidler, C vitamini ve sayısız diğer güçlü antioksidanlarla dolu olan limon, yaşlanmanın iki temel tetikleyicisi olan serbest radikallerin ve oksidatif stresin saldırısına karşı zorlu koruyucular olarak hizmet eder.
Limon, oksidatif hasarın zararlı etkilerini nötralize ederek yaşlanma gidişatını etkili bir şekilde frenler ve diyabet, kardiyovasküler hastalıklar ve belirli kanser türleri de dahil olmak üzere yaşa bağlı kronik rahatsızlıkların riskini azaltır. elli yaşın üzerindeki yolculuğa çıkan bireyler için papaya, yaşlanan vücutların incelikli ihtiyaçlarını karşılamak üzere tasarlanmış, çok sayıda sağlık faydası sunan gerçek bir iksir olarak ortaya çıkıyor. Bu tropikal mücevher, güçlü antioksidan özellikleri, sindirim desteği ve hücresel ve bağışıklık canlılığının güçlendirilmesi sayesinde yaşlı yetişkinlerin diyet repertuarına vazgeçilmez bir katkı olarak kendini sunan, beslenme mükemmelliğinin bir işaretçisi olarak duruyor. Papayanın göze çarpan bir özelliği, proteinleri parçalama ve kusursuz sindirimi kolaylaştırma yeteneğiyle bilinen güçlü bir enzim olan papainin varlığına atfedilen sindirim becerisinde yatmaktadır. İlerleyen yaşla birlikte sindirim etkinliğinde sıklıkla karşılaşılan düşüş göz önüne alındığında, kişinin diyet rejimine papayanın dahil edilmesi, genellikle sindirim bozukluğuyla ilişkilendirilen rahatsızlıkların giderilmesine öncülük ederek büyük önem taşıyor. İster iki ila üç dilim yiyin, ister düzenli olarak bir papayanın tamamını yiyin, bireyler artan sindirim düzeninin ve gastrointestinal ortamda artan konforun ödüllerini almaya hazırdır. Üstelik papaya, vücut fonksiyonlarının can damarı olarak hizmet eden bir dizi, hayati vitamin ve mineralle dolup taşan bir besin ögesi olarak ortaya çıkıyor. Potasyum, folat, E vitamini, beta-karoten türevi A vitamini ve C vitamini ile dolu etkileyici bir profile sahip olan papaya, meraklılarına yaşlanma fizyolojisinin çok yönlü taleplerini karşılayan kapsamlı bir besin paketi sunar. Papayanın cilt sağlığını beslemek ve kardiyovasküler bütünlüğü desteklemekten, göz dayanıklılığını güçlendirmeye ve bağışıklık sistemini güçlendirmeye kadar uzanan besin değeri, basit beslenme alanlarını aşarak bireylere bütünsel bir canlılık ve refah deposu sağlar. Göz sağlığı alanında papaya, görmenin hassas inceliklerine hedeflenen destek sağlayarak bir şampiyon olarak ortaya çıkıyor. Papayanın canlı etinde yer alan karotenoidler, vücutta metamorfoza uğrayarak görme keskinliğinin korunmasında önemli bir oyuncu olan A vitaminine dönüşür. Dahası, papayanın zengin antioksidan cephaneliği, yaşa bağlı makula dejenerasyonunun tahribatını savuşturmaya, görme yeteneğini korumaya ve bireylere kalıcı görsel netliğin paha biçilmez nimetini bahşetmeye hazırdır. Özetle, limon ve papayanın birleşik gücü, yaşlanmanın labirent gibi koridorlarından geçenler için bir umut ışığı ve yenilenmenin habercisidir. Limonlar, oksidatif stresin ve yaşa bağlı hastalıkların tahribatına karşı savaş verirken, papaya sindirimi güçlendiren, temel besin maddelerini yenileyen ve bütünsel sağlığı besleyen güçlü bir müttefik olarak duruyor. Uzun ömür ve canlılık arayışının üstün olduğu bir dünyada, Bu besin güç merkezlerinin kişinin diyet dokusuna akıllıca dahil edilmesi, canlılık, zindelik ve ebedi güç çağını başlatan refahın vazgeçilmez bir temel taşı olarak ortaya çıkıyor. Papaya, özellikle bireyler yaşlandıkça bağışıklık sistemini güçlendirmede kritik bir bileşen olarak ortaya çıkıyor. Yaşlanmaya eşlik eden bağışıklık tepkisindeki doğal düşüşle birlikte papayalarda bulunan güçlü C vitamini içeriği ve karotenoidlerin bolluğu, bağışıklık direncinin sürdürülmesinde çok önemli bir rol oynar. Güçlü bir bağışıklık sistemi, yaşla birlikte artan riskler oluşturan hastalık ve enfeksiyonların saldırılarına karşı korunmada çok önemli hale geldiğinden, bu durum yaşlı yetişkinler için giderek daha önemli hale geliyor. Ayrıca papayanın C vitamini, beta-karoten ve flavonoidler gibi önemli oyuncuları kapsayan zengin antioksidan deposu, ona oksidatif stresle mücadelede müthiş yetenekler kazandırır. Papaya, serbest radikallere karşı uyumlu bir savunma oluşturarak ve hücresel düzeyde oksidatif hasarı önleyerek yalnızca genel refahı desteklemekle kalmaz, aynı zamanda yaşlanmanın zararlı etkilerini ve yaşa bağlı rahatsızlıkların ortaya çıkmasını azaltarak uzun ömür ve canlılık ufkunu da genişletir. Papaya, limon ve kuru üzümden oluşan üçlü, yalnızca diyet repertuarınıza nefis katkılar sağlamakla kalmaz, aynı zamanda gençliği geri kazanma ve vücudunuzu canlandırma arayışınızda güçlü müttefikler olarak da hizmet eder. Bu meyvelerin her birinin sunduğu eşsiz erdemlerden yararlanarak, yaşlanmanın getirdiği tahribatlarla içeriden mücadele etmeyi, kalıcı bir gençlik ve canlılık durumunu beslemeyi amaçlayan dönüştürücü bir yolculuğa çıkarsınız. Unutmayın, genç ve canlı hissetmenin özü, yalnızca fiziksel görünümün ötesine geçer, yaşamın her alanına nüfuz eden derin bir dinçlik ve esenlik duygusuyla yankılanır. Artık dizginleri ele alma ve bu dönüştürücü yolculuğa çıkma sorumluluğu size düşüyor. Henüz yapmadıysanız sağlık ve canlılık konusunda sürekli bilgilendirici tavsiyeler akışı için kanalımıza abone olmayı düşünün. Kararlı desteğiniz bireyleri daha sağlıklı bir benliğe giden yolda güçlendirmeyi amaçlayan, paha biçilmez bilgileri yayma misyonumuzu güçlendiriyor. İçeriğimizle etkileşime geçerek beğeni, yorum veya paylaşım yoluyla takdirlerinizi belirtmeyi unutmayın ve gelecek konularla ilgili düşüncelerinizi ve önerilerinizi sunmaktan çekinmeyin. Geri bildiriminiz çok değerlidir. Özellikle de belirli meyveleri keşfetmeye veya yaşlanma karşıtı gıdalar alanına daha derinlemesine girmeye ilgi duyuyorsanız. Zamanınızı ve dikkatinizi bize emanet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ve daha genç, daha sağlıklı bir benliğe doğru dönüştürücü bir yolculuğa çıkmaktan sadece bir meyve uzakta olduğunuzu her zaman aklınızda bulundurun. Tekrar buluşana kadar dikkatli ilerleyin ve canlılık ve refah yolculuğunuzu zenginleştirmeyi vaat eden gelecek güncellemeler için tetikte kalın.